Evet, ben kazandım. Baba sen mi geldin?
Gergedan, tavşan, yardımınıza ihtiyacım var.
Sence biz aslana nasıl yardımcı olabiliriz tavşan?
Gergedan, bazen ormanın kralının bile küçük hayvanlardan yardım istemesi gerekebilir.
Anladım. Gerçekten mi?
Evet söyle baba. Gergedan ve tavşan sana nasıl yardımcı olabilir?
Size bir şey soracağım. Teyze gibi giyinmek ne demek?
Teyze gibi giyinmek ne kötü demek.
Kötü mü? Nasıl kötü? Yünlü kıyafetler falan mı?
Hayır baba, kışlık kıyafetler gibi değil. Şöyle düşün, en yeni en tarz kıyafetler. Ama bunu neden sordun?
Sormak istedim çünkü sizin filin okulundaki diğer kızlar onun için teyze gibi giyiniyor diyorlar.
Anladım. Demek bizim filmimizde dalga geçtiler ha?
O zaman filin en moda kıyafetleri giyemeyeceğini düşünüyorlar. O yüzden ona teyze diye sesleniyorlar. Tabii fil onlara kıyasla pek de tarz sayılmaz.
Peki sizin fili bu kadar kısa zamanda nasıl tarz yapabiliriz? Çünkü bu gece parti var.
Ne yapsak, ne yapsak? Baba, bir fikrim var.
Ne peki? Söyle.
Ben gidip çocuklara yemeklerini yedireceğim. Sen de o arada sebzeleri doğramaya başla. Sen, sen ne zaman geldin?
Saat on iki falandı yenge.
Peki Priyu? Priyu nerede?
Priyu birkaç gün daha kalmak istedi.
Annemle babam iyi miydi?
Evet, hepsi iyiler. Annen seyahate gitmek istedi. O yüzden ben de biletlerini aldım. Birlikte Haridvar'a gidecekler ve Priyu da onlarla gitti. Onlar senin sandığın gibi Haridvar'dan döndükten sonra ben bu ülkeden çoktan gitmiş olacağım. Priyu'nun başına ne geldiğini hiçbir zaman öğrenemeyeceksin.
Ama annem telefonda Haridvar'a gitmekten hiç bahsetmemişti. Yoksa bir şey... Bilmiyorum ama içimden bir ses bir terslik olduğunu söylüyor. Yarın teyzeyi arayıp annemin gerçekten de Haridvar'a gidip gitmediğini öğreneceğim. Priyu ile konuşana kadar içim rahat etmeyecek. Vipav'a hiçbir şekilde güvenemiyorum. Bunu mu giysem yoksa... Hayır. Sizin burada ne işiniz var?
Partiye giderken bunu giymelisin. Tut şunu.
Ne bu?
Ne olduğunu merak ediyorsan aç ve kendin gör.
Hayır olmaz. Ben bunu giyemem. Tuhaf görünüyor.
Ama
Ama
Ama neden?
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 Hey.
Neden derken? Sizce, sizce benim sarim güzel değil mi? Yani sarimi beğenmediniz mi?
Hayır.
Hayır.
Ne?
Evet.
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 Şey, yani aslında güzel.
Ama...
Ama
Ama ne?
Ama biz okul partinde bu elbiseyi giymeni çok istiyoruz Phil, lütfen.
Fil. Bu elbisenin içinde film yıldızları gibi görüneceksin. Purvi gibi değil. Puh. <laughs>
ayrıca kimse sana teyze diyemeyecek.
Anladım. Demek Virendra okuldaki bazı öğrencilerin bana teyze diye seslendiklerini öğrenmiş. O yüzden de benim için bunu almış. Hayır, ben Pu falan olmak istemiyorum. Purvi olarak daha iyiyim. Bunu giyemem. Ve diğerlerinin ne dediği umurumda değil.
Phil lütfen, lütfen Phil, bizim için.
Lütfen, lütfen bizim için giy.
Virendra ben...
Peki sen bana üniversitedeki diğer öğrenciler gibi olmak istiyorum, o yüzden de arabayla gelmeyeceğim demedin mi? Ha? O halde diğer öğrenciler gibi bunu giy git. Hem çocuklar sana bu hediyeyi beğenerek aldı.
Bu arada elbiseyi babam seçti.
Tamam. Bunu sadece Cuhi ve Manas için giyeceğim. Başkası için değil.
Siz ikiniz fazla zeki oldunuz.
Evet, biz her zaman zekiydik. Babaannem aynı sana benzediğimizi söyledi. <laughs>
Öyle mi?
Nasıl olmuşum? Cuhi,
Juhi!
Cuhi!
Juhi!
Cuhi!
Aa,
Cuhi ne oldu?
Ne oldu Juhi?
canım çok acıyor baba.
Sakin ol, göster bana ne oldu?
Ne? Ne oldu?
Ne oldu Cuhi? Sakin ol, sakin ol.
Yapma baba, çok acıyor.
Evet, ne oldu?
<laughs> Çok acıyor.
Tamam, tamam ağlama.
Canın acıyor mu?
Ağlama, ağlama, sakin ol. Bir şey yok, bir şey yok. Tamam sakin ol, göster bana. Sanırım bileği burkulmuş. Hemen bandaj ve buz getireyim.
Ben de onu odasına götüreyim.
Geliyorum. Tanrım ne talihsiz bir kaza.
Fil, ben artık iyileştim.
Nasıl iyileştin? Daha yeni bileğini burktun. Hayır, daha iyileşmedin.
Fil, ağrım tamamen geçti. Bileğime yağ sürdün, masaj yaptın ve sardıktan sonra hiç ağrım kalmadı. Artık partiye gidebilirsin.
Ama nasıl?
Evet aptal kız, Juhi'nin ayağı iyileşti. Arkadaşların seni bekliyor. Hadi partine git.
Hayır, Cuhi'yi bu halde bırakıp hiçbir yere gidemem. Ayağının tamamen iyileşmesi gerek. O yüzden burada kalıp onunla ilgileneceğim. Hiçbir yere gidemem.
Tamam, onunla ben ilgilenirim. Ayrıca annem var, Anjali var, onlar olmazsa bir sürü hizmetçi var. İçin rahat olsun, hadi partine git.
Hayır, önemli değil. Partiye gitmeyeceğim dediysem gitmeyeceğim. Lütfen Virendra.
Fil, lütfen git. Hem babam benimle ilgilenir. Lütfen Fil.
Cuhi ama...
Fil lütfen git, yoksa hepimiz gerçekten üzülürüz.
Evet Fil, babamla birlikte senin için çok güzel bir elbise aldık. Yoksa hepsi boşa gidecek. Eğer gitmezsen çok üzülürüz Fil.
Kalbinden çok ayağınla ilgilenmen gerekiyor. Hiçbir yere gitmiyorum Cuhi.
Neden gitmeyecek misin aptal kız? Bana her zaman iyi bir baba ol, çocuklarınla ilgilen, onlara bak diyen sen değil misin? Bugün fırsat çıktı işte. Juhi ile ben ilgilenirim. Bırak da onunla ben ilgileneyim. Manas ve ben her şeyi hallederiz. Yoksa bana güvenmiyor musun?
Hayır hayır. Hatta Cuhi ve Manas'la zaman geçirdiğinde, onlarla ilgilendiğinde mutlu oluyorum. Ondan değil ama ben yine de gitmeyeceğim.
Biz gayet mutluyuz. Bizi rahat bırak. Eğlencemizi neden bozuyorsun?
Ne?
Hadi partiye git. Esas sen partiye gittiğinde mutlu olacağız ve sana kimse teyze demediğinde.
Fil, eğer partiye gitmezsen o zaman üçümüz de sana çok kızacağız.
Hı hı.
Ya parti ya da küs.
Evet söyle, parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti mi küs mü?
Parti mi küs mü? Parti
Parti mi küs
Tamam
mi küs mü?
mü?
tamam tamam tamam. Tamam peki şşt, şşt.
Parti mi küs mü?
Tamam peki gideceğim. Eğer bana küserseniz dayanamam. Ama lütfen kendine iyi bak Cuhi ve şey, e, Virendra lütfen Cuhi'ye zerdeçallı sütünü içirmeyi unutma ve ilacı da buraya koyuyorum. Bunu ona içirmeyi unutma olur mu? Ve lütfen yatmadan önce ona hikaye oku yoksa uykuya dalamıyor, tamam mı? Hikayeni dinle ve uyu, sakın yaramazlık yapayım demeyin, tamam mı? Zaten ben de çok geç kalmam.
Tamam hadi git.
Tamam şimdi git, sonra gelirsin tamam mı? Sen emirlerini söyleyene kadar parti bitecek.
Tamam peki ben gidiyorum, görüşürüz.
Güle güle Fil.
Sakın babanızı üzeyim demeyin, tamam mı?
Tamam güle güle Fil.
Hey hey hey, dikkatli ol. Düşeceksin. Dikkat et.
Şey evet aslında ilk defa topuklu ayakkabı giyiyorum. Tamam görüşürüz.
Güle güle Fil.
Gergedan, tavşan, fil partiye gitti. Şimdi ormanda üçümüz kaldık. Fil orada partinin tadını çıkarırken biz de burada partimize başlayalım ve eğlenelim. Ne dersiniz?
Evet, hadi parti başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.